Şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir <laughs> ancak Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman bir gül ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklâl pür yaşadım, yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Tükremiş sel gibiyim, bendim için çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri tırmam taşarım. Kaybına farkını sarmış da çelif duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusum, korkma. Nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerler toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncetme yazıktır atanı. Vermedin yağları alsan da bu cennet vatanı. <laughs> Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da Hüda? Etmesin, tek vatanından beni dünyada cüda. senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namah emeli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. dile bin secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen şafaklar gibi ey şanlı ilan. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan Milletimin istiklal.